Oğlak burcu kadını zordur. Hediye seçmekte de en zorlanacağımız burçlardan bir tanesi. Ben onun adına seçim yaparken çok zorlandım. Sabit fikirlidir, çok sabittir. E, materyalleri hediye seçerken bu materyalin onun için ne kadar kullanma fonksiyonu olduğunu düşünür. Çünkü genelde oğlak kadınları iş kadınlarıdır ve fuzuli zaman harcamayı, fuzuli hiçbir şeyi sevmezler. Aldığınız bir hediyede de onun amaçsızca alındığını, alınmış olmak için alındığını hissederse zaten para değeri de önemli değil, kabul etmez. Alacağınız eşyalar içerisinde antika eşyaları çok fazla sever. Ee, ve antika ama kullanma fonksiyonu mutlaka olan bir şey olması gerekiyor. Atıyorum bir antika çerçeve değil de antika bir sehpa alırsanız eğer bunu bir şekilde de kullanacağını, kullanmasa da kullanılacağını bildiği için, işe yaradığını bildiği için mutlu olur. Altın eşyalar seçebilirsiniz mesela. Hani kullanacağı ama zarif. Mesela tek taş ya da hiç taş olmasa bile çok zarif e, ama altın değeri olduğu zaman boşa da para harcanılmadığını hissettikten sonra sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Ön planda çekici alacağınız hediyelerden mutlaka hem e, maddi değeri hem fonksiyon özelliği olduktan sonra sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum.